Videoyu bozabilecek kişiler var. <laughs> Köpek de kedi. <laughs> Köpeği bilmem de kediyi bilmem. Bilirim. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Arkadaşlar bakın, karakterim çok güzel bir şey yapacağım. İstediğim bir karakter bu. Bunu seçtim. Ala bastım. Abi sonra ben bu karakteri nasıl seçmiş olacağım diyorsunuz. Evet, şimdi kafa vücut yerine gelin, tamam mı? Sonra ben mesela bunu seçiyorum abim, tamam mı? Sonra kıyafete basıyorum. Nasıl üstler yok. Sonra neyse. Tamam, üstler. Bunu böyle yapıyoruz. İfadeler basıyoruz. Animasyon diyor. Kafa vücut yerine geldiğimizde en önemli noktamız. Evet. Bunu yapıyorsun. Cilde basıyorsun. Sonra istediğin rengi seç işte. Ben mesela bunu seçtim. Tamam mı? Klasik kafalar diyor. Bilmem, ben bunu seçmeyeceğim. Klasik yüzler diyor. Siz istediğiniz buraya yapın. Ben burayı seçtim mesela. Anlıyor musunuz? Gövdeler. Bunu basıyoruz. Tamam mı? Mesela ben şimdi bunu seçmek istedim. Sol kollara basıyorsun. Bunu herkes bence biliyordur. Nasıl? Nasıl? Neyse tamam. Sıkıntı değil. Bayağı bir zor olacak arkadaşlar. Bu arada bir abonenizi alırım. Sol bacaklarımıza geldiğimizde bunu seçiyorum ben. İkinciye basıyorsunuz, tamam mı? Yapıya bastığınızda istediğiniz tamam. Şimdi ben bu kadar istiyorum mesela. Karakterin büyüklüğünü de yapalım. Tamam. Şimdi olmuş halde. Ve beğendiniz mi? Ne olur yorumlarıma yazın. Şimdi birazcık daha zor bölümüne geldiğimizde. Bir dakika. Biraz daha zor bölümüne geldiğimizde Brookhaven'e giriyoruz. Abicim Brookhaven'e giriyoruz. 2 dakika sürüyormuş lan. 2 dakika sürüyormuş. Evet, avatar. Normal avatarını yapmak. Şimdi Brookhaven'de avatar yapmak. Bak mük bir avatar yapacağım. Mük olacak ama mük. Ya öyle böyle bir avatar olmayacak diye düşünüyorum.
İnşallah öyle olur. İnşallah da öyle olur yani. Birazcık sanki boyu kısa bunun. Yok ya, bana bu yeter bence. Neyse. Aa, bu olmadı. Dermişim. Böyle çıkınca da yapacağınız şey. Bir dakika. Kendi karakterinizi oluşturuyorsunuz. Bir dakika. Bekliyoruz. Abi kendi karakterinizi uzat. What color is? Neyse şimdi bunu buraya giriyorum. Efendim. Bir dakika. Çok önemli bir çizgimiz var.
Koydu bir yere
Geldim. Zumra. Bir dakika lan, Zumra benim neyim oluyordu?
Kimin geldi? Benim geldi buraya. Bir de senin oraya gidecek. Benim halam gibi.
Anne bulursan ona iki tane kıyma çıkarsana be. Küçücük kıymaları var onun ayrı ayrı. Ehe, en aşağıda. İşte yürüye yürüye de bir tane çıkarırım. İşte 10-15 dakika bekle dedi, onu bekleyeceğim. Yürürüm dedim ben de boşuna
Yok ya,
Bakıyorum ben de buldum eczanede bir tane 30 litre silen gene. Zaten o kedi o şöyle bitiyor.
Şeyine
Tamam aslında o aşağı yukarı o fiyatlara düşecek. Biz de Yapacağız ya.
Ha.
Herhalde 26'ya falan düşecek bizimle.
Ay ben
Yok bak çok korktum ya.
Aynı oluyor canım. Çok verdi.
Hiç.
Yok, niye kızım Allah? Şimdi daha güzelleri, daha iyisi.
Ay ama Februar geçsin de ondan sonra daha bu ay şey bitiyor. Ha bak halıların gelmiş, daha yeni görüyorum ben halılarını.
He, geldi aşkım, temizlikten sermiş.
Gene güzel olmuş. Ben de bak çağıracağım şeyi, yanlış getirdi ya bu püskülünü. Onu yaptıracağım.
Mutfak da bizim ateş ediyor.
Buse var diye gönderemedim.
Ateş ediyor. Ayran da yanıyor ya.
Annem de yok zaten. Ya,
Senin.
Var.
Abi ya. Karakter yaptım da. Baksana onlara. Neyse yapacak bir şey yok artık. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bay bay.